Değerli Proton kullanıcıları, e, bugünkü videomuz e, Proton serileri e, ve diğer araçlarda da geçerli ama ben Protonların kompresöründen bahsedeceğim, klima kompresöründen bahsedeceğim. Klima kompresörlerinde biliyorsunuz klima açtığı zaman rolanti düşmesi, istop etme veya işte arabanın çok zorlanması gibi sıkıntılarımız oluyor. Biz hemen rolantiye yoğunlaşıyoruz. Rolantide bir problem var mı diye. Ee, bazen rolantide bir problem olmasa da e, klima kompresörünün kitleme e, kasnaklarında sıkıntı olduğunda, balataları falan bittiğinde ya da bilyesinde sıkıntı olduğunda arabada istop etme ve rolanti düşmesi, çünkü araba zorlanıyor haliyle. E, böyle problemler olabilir. E, ben bugün ona değineceğim. Malzemelerine bakalım. Bu klima kasnağında bu dört on altı bir klima kompresörü. Klima kasnağının burada bilye var bakın. Çok rahat dönmesi gerekiyor. Kitleme yaptığında buna yük biniyor çünkü. Yani normalde boşta dönüyor bu. Ee, ne zaman e, fren balatası kitleme yaptığında o zaman klima devreye girmiş oluyor. Onu da bobin yapıyor. Şimdi onu da göstereceğim. Bakın bunun bilyesi gayet güzel çalışıyor. Hem ses yapmaz hem arabayı zorlamaz. Ama bunun üzerinde söktüğümüz bilye e, bakın hem yanmış e, hem de şu an kilitlenmiş. Arabayı çalıştırdığınız anda dönse bile çok zor dönecektir ya da arabayı istop ettirecektir. Yani o yüzden e, klimayı devreye aldığımda araba istop ediyor falan probleminde bunun kasnağına baktırmanızda da e, fayda vardır diye düşünüyorum. Buna baktırmanız gerekiyor. Bakın bu klima kasnağı normal haliyle araba çalışırken sürekli bu döner böyle. Siz ne zaman ki ne zaman ki klimanın düğmesine bastığında bobine elektrik gelir. Buraya elektrik geldiği zaman bobine elektrik gelir. Bobin e, bu balatayı kendine çeker. Bakın burada hani fren balatası gibi burada balatası var. Burada da diski var. Bu birbirine çeker. Bobine elektrik geldiği zaman birbirine çeker ve kitlemiş olur. Kitleyince şey döner. İçindeki kompresörler dönmeye başlar klimanın. Ama diğer zamanlarda sadece böyle kasnak döner. Bakın bu şekilde. Bakın böyle kasnak döner. Ne zaman kitlemeye aldınız, e, balata kitledi. Bu kez içi döner. Yani klima kompresörü devreye girer. Pistonlar devreye girer. Bu çalışma şeyi böyledir. Bakın bu gayet rahat dönüyor. Ama siz diyelim ki e, bilyesi ölü bir klima kasnağınız olmuş olsaydı arabayı çalıştırdığınız anda bu zorlanacaktı. Zorlandığı için de arabanızın rolantisi hem düşecekti hem de istop edecekti. Biz bunun e, kompresörün şeyini, bilyesini değiştirdik. Balatalarında e, elimizde temiz sağlam balatalar vardı. Bunun kendi balatası çok kötü durumdaydı, yanmıştı. Şuradan gösterelim.
Bunun balatası bakın böyle yanmış durumdaydı. Aradaki farkı görebilirsiniz. Ee, bu balatası. Hani fren balatasına benzer bir yapı. Şurada diski olmuş oluyor. Arabanın tekeri gibi. Burada disk olmuş oluyor. Siz, biz, biz şimdi bunu değiştiriyoruz. Bak aradaki fark bu. Bilyesi de kilitli zaten. Kilitlenmiş. Biz bunu tekrar e, değiştireceğiz. Değiştirdikten sonra da e, hem elektrik bobinine ceyran verip kitlemesine bakacağız. Hem de e, borular üzerinde e, basıncına bakacağız. E, biri emiştir, biri basınçtır. Normal elle dahi döndürdüğünüzde hem basıncı hem de emişi görebilirsiniz. Bunları kontrol edeceğiz. Ondan sonra müşterimize göndereceğiz. Hayırlı olsun müşterimize. Tüm Proton camiasına selamlar olsun. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenin, takip edin ve Proton sayfalarına tavsiye ederseniz sevinirim. Allah'a emanet olun.